gerek yok ki çekmenize. Biz haber hayır, kumaya, hayır. kumaya da hazırlık yapar yapar. Haber vermedik siz niye çekiyorsunuz? Haber çek vermeye gerek var mı? Var tabii. Lütfen çekmeyin. Biz çağırırsak çekersiniz. Hala çekiyor ya. Biz şimdi haber vermedik size beyefendi. O yüzden çekmeniz yani yanlış şu an. Haber, haber yapılmasını istemiyoruz. Şey, e Kumaya dağıtıyor galiba değil mi? Ya hayır Siz... değil. Biz kendi hayrımızı, kendi şeylerimizi dağıtıyoruz. Zekatlarımızı dağıtıyoruz. Evet. evet. Sen çektiğinizde şey yapar mısınız? Hayırlısı. biz istemiyoruz ki siz bir çekin. Olmuyor ama böyle. Herkesin kendi bir şey var. De. Yani herkesin kendine göre bir grubu var, senin... bir şeysi var. Bunu yaptığınız suç biliyor musun? Durumu kötü olanlar alıyor. <laughs> Araba resmi, plaka resmi. Hayır, nasıl atılıyor bu ya? Berkat. <laughs> Beni yazın, beni yazın, ne olur. Benim bir tane hasta çıkıyorum, iki tane. Çocuğum da çağır, babam, kocası, babam şey de çağır, eşim de çağır. Ameliyat, ölçüm çocuğu. Kumanyayı alamadınız. Berkay. Ne oluyor, geliyor. Ne istiyorlar sizde kumanyayı almak için? Gel. Berkay, gelsene.

Merkeze geldiler. Merkezden bütün oluyor. Olduğu gibi şeye koparan, cüzdanını alan bayanlar, çoğu çoğu çay, şeker falan dağıtıyor. Cüzdan nüfus kuyatlarına mı verdiler? Ne yaptılar nüfus? Kayıt oldular. Kayıt bayan. Nereye kaydetti biliyor musunuz? AK Parti'ye. Öyle mi diyor? AK Parti'ye kayıt mı oluyor? Şimdi? Tabii tabii. Ben işte Konya'da konuşur. neler vardı? Biliyor musunuz? Konya'da. Şeker var, çay vardı. Koli vardı. Pirinç falan vardı. Gördüm